Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 29 Temmuz Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para piyasasında bir önemli haftaya daha giriliyor. Amerikan Merkez Bankası Fed, çarşamba günü 21'de faiz kararını açıklayacak. Fed'in faizi sabit tutması bekleniyor. Yatırımcıların gözü ise Başkan Powell'ın 21.30'daki açıklamalarında olacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Donald Trump, cumartesi akşamı yaptığı konuşmalarla büyük ses getirdi. Bitcoin ve kripto paralar hakkında çok olumlu ifadeler kullanan Trump, "Benim dönemimde daha önce hiç olmadıkları kadar yükselecekler" dedi. Başkan adayı seçilir seçilmez SEC Başkanı Gary Gensler'ı kovacağının da sözünü verdi. Trump, kendi başkanlığında Amerika Birleşik Devletleri'nin hali hazırda elinde bulunan 200 bin BTC'nin satılmayacağını, rezerv varlık olarak tutulacağını açıkladı. Bitcoin bu şekilde giderse ileriki dönemde altının piyasa değerini geçebilir diyen Trump, sözlerinin devamında Amerika Birleşik Devletleri'ni dünyanın Bitcoin süper gücü yapacağım şeklinde konuştu. Donald Trump 200 bin BTC'nin elde tutulacağını vaat ederken Cumhuriyetçi Senatör Cynthia Lummis ise önemli bir yasa tasarısı sundu. Lummis'in sunduğu tasarı Amerika Birleşik Devletleri'nin 1 milyon BTC satın alarak rezerv varlık olarak tutmasını gerektiriyor. Tasarıya göre bu alım 5 yıla yayılarak yapılacak. Tasarıya ilişkin görüşmelerin seçim sonrasında yürütülmesi bekleniyor. MicroStrategy'nin Yönetim Kurulu Başkanı Michael Saylor 3 senaryolu Bitcoin tahminini paylaştı. Bitcoin konferansında konuşan Saylor, fiyat en kötü senaryoda 2045 yılında 3 milyon dolar olacak dedi. Saylor, Bitcoin için en olası senaryonun 13 milyon dolar, en iyi senaryonun ise 49 milyon dolar olacağını belirtti.